Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gartıcı oynuyoruz. Ben yani nasıl yaptıysam 9 puan şuradan almışım. Ne bu? Bakayım. Oklava mı? Ana oklavaymış. Omkva. Omkva yazıyor arkadaşlar ama neyse. Meyve suyu ne alaka? Oklava yazmış adam buraya. Anlamıyorum yani. Ohlava. Hop. Oklava yani. Adam yazmış. Bekliyoruz. Evet. Çiz kardeşim. 19 puanım. Güzel. Pelerin. Kara. Kara. Ma. Kara. Ma. Karanlık. Karanlıktır yani. Ne değil? Kara. Karam. Karame. Yok değil arkadaşlar. Ne bu? Karamelo. Karamela. Kullanıcı puanlama iptal edildi. Şey olmuş yani oyuncular sayesinde oturup geçilmiş. Evet, çiz kardeşim. Ne? Z. Bu ne ya? Zon. Zop. Zoba. Sopa. Zopa. Sopa. Z. Zebra. Zebra. Kardeşim yazsana ya. Yapsana. Niye yazıyorsun? Dais Yami. Bu ne? Bu neye benziyor? Adam bu bildiğin ters kafalı adam.
Ve ters kafadan başka bir şey yoktu. Yunus mu desem? Yunus mu desem? Deniz mi desem? Balık mı desem anlayamadım. İnsan, çam ağacı, ağaç, çimen, zombi. Zombi, evet. Ağzından kanlar akıyor. Her yeri gözüküyor. Aa! Bekliyorum. Kalp mi? Ne alaka? Zombi ile evet. Ben çiziyorum şimdi. Ah be, eski çizme yeteneğimi. Künefe fener. Fener. Şöyle mağaraları yapayım. Mağara olsun. Şöyle yapayım. Şöyle yapsam. Şöyle. Şöyle mağara olsun burası. Tavanı da kapatalım. Mağara burası arkadaşlar. Burası mağara. Şurada kapalı. Böyle her yer mağara. Mağara bura. Böyle. Böyle mesela mağara. Böyle yapayım. Bir de böyle yapayım. Şurada bir tane adam olsun. Pardon. Burada bir tane adam olsun. Şöyle bir tane adam. Elinde şöyle fenerini tutuyor. Sen yapamadım. Elinde fenerini tutuyor. İpucunu da vereyim. Güzel çizebildim mi? Şu alanı bir daha çizeyim. Evet. Şunları bir daha çizeyim. Şöyle yapayım da. Bence güzeldi. O ne ya? Kalem bu. Bence güzel yaptım yani. Bak ikinci oldum. Kaç kişi bilmiş? İki kişi mi? Ayıptır ama iki kişiyle ben nasıl oldum o zaman? 48 puan. Başka birileri daha bilmiştir. Kerane kapısı nerede? Mağara. Mağara ya.
Bekliyoruz. Saç mı? Böcek mü? Gülme mi? Kıl mı? Taş. Araba. Gözlük. Ne bu? Traktör. Değilmiş. Ne ya bu? Delici mi? Ölüm. Kaza. Kazaymış aynen. Ya kaza. Aa, önüne bak arkadaşlar şöyle şey yapsaydı, şöyle şöyle komple şey yapsaydı, oraya çarpsaydı bence daha mantıklı olurdu ya. Güzel güzel. Ben üçüncülüğe düşmüşüm. Hayır. Sen benden önce mi cevap verdin bakayım? Aynen. La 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 la. La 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 la. Lisa. Kaç tane A var ya? Basket. Bol. Top. Basket. Bol. Top. Bu. Topu atma. Ne ya? Ha, atmakmış ya. Çok yakın diyecek saattir. Çok yakın değil bir kere, yakın. Emirhan Baba, ben kaçıncıyım hala arkadaşlar? Hala üçüncüyüm. Bak senden önce bulmam gerekiyor. Öldürürüm bak seni. <laughs> Olmaz ya. Ama ben bulacağım. Bana ne? Bana ne? Ondan önce ben bulacağım. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Pırasa. Pırasa. Parti. Gün. Yes! Yes! Pazartesi, salı, çarşamba, çarşamba. Bunlar nedir? Yes!
Adam gün yazdı neredeyse bakın. Şuraya bir ü koyun ya. Şuraya bir şöyle ü koyacaksınız. Şöyle bir ü yazacaksınız. Şuraya basıp ü harfini koyacaksınız ya. Kardeşim seni hiç sevmiyorum. Hem de hiç ama hiç ama hiç sevmiyorum kardeşim seni ya. Bunlar nedir yazıyor adam. Şuraya ü koyunsanıza bir tane. Neyse. Ne güzel. Ben ikinci oldum. Bu güzel. 91 puana geçmem lazım. Ama geçemem ya. Çok zor. What is that? What is 31? İsmi öyle olan What is 31 isimli olan arkadaş çiziyor. Ne? Ben birinci miyim? Ah be, aşağı gelmiş. Afiş. Afiş. Hayır. Seni öldüreceğim. Ne ya bu? Apartman. APT yazsam. Apartman. Ah. Nasıl? Yangın. Sen nasıl yaparsın? Yangında bildiğin buradan odun şey olmuş ya. Bu ne bu ne? Yan ya an yazıyor. Yok oldu antfaye. Angın. Zehra çiziyor. 27 puanda. Bekliyoruz. Resim hocası gözü yaşardı. Gülerim bize ya. Biz de gülerim. Bu ne ya? Korkar. Bu ne? Kedi. Hayvan. Bu ne ya?
Kokarca. Yes! Kokarcayı buldum. İki tur kaldı bana. Yunus, Yunus'un. Yunus mu desem dördüncü oldu. Bekliyorum. La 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 Lisa. Kare. Masa. Sandalye. Ne ya? Araba. Araba. Kamyonet. Araba. Ne? Sol kanat. Sol kanat. Ne ya o? Sokrates. Ne bu ya? Ne ya? Yok. Osman! Osman! Böyle bir şey çıkartma. Yes! Yes be! Oley! Hadi Yunus'un aldı Yunus. Yunus mu desem? Bilemedim. Kim çiziyor? Nur Efşan. Osman 7 puana çıkmış. Ben 90 puana çıktım. Evet, güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu çizsin sonra videoyu kapatacağım. Captan. Captan. Capı. Bu ne? Caraco. Carako. Carakok. Can. Cafe. O zaman böyle yazarız. Ne? Kafe. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer daha fazla gerçek video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın ve